Hobiden başlayarak, ya ben bunu yapmaktan zevk alıyorum, kendim bir şey yapmak istiyorumla başladı. Ne pazar araştırması ne müşteri araştırması hiçbiri yok. Kesinlikle dümdüz teknik girdik yani. Ya ama şanslıymışız, gerçekten karşılık buldu. Girişimciliğin kolay hiçbir tarafı yok. Yani mutlaka hiçbir mesleğin kolay bir tarafı yok. Yani her mesleğin kendi zorlukları var ama girişimciliğin en büyük zorluklarından biri işte çok böyle inişli çıkışlı bir süreç olması. Yani batacağız, bittik, öldük falan dediğimiz çok fazla an oldu tabii ki. Diyorum ki bu da geçecek.
Kolay değil. Kolay olsa herkes yapardı.
Balca Kolay Değil'e hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin öncelikle?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Davetiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz kırmayıp geldiğin için. Öncelikle seni ve hikayeni tanımayanlar için kendinden bahseder misin? Balca Yılmaz kimdir?
Kısaca şöyle bahsedeyim. Ben İzmirliyim. İzmir'de doğdum, İzmir'de büyüdüm üniversiteye kadar. Ve üniversite içinde İstanbul'a geldim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği okudum. Öncesinde ne olduğunu bilmeden <laughs> bu arada, yani kontrol ve otomasyon mühendisliği nedir çok fazla bilinmez zaten. Böyle çok araştırdım. İşte ben neyi seviyorum, neyi sevmiyorum. Elektrik Elektronik Fakültesini çok sevdiğime karar verdim bir anda ve dedim ki ya işte kontrol böyle daha eğlenceli, robotik, insansız araçlarla ilgilendiğiniz, işte kontrol sistemleri üzerine çalıştığınız bir bölüm. Çok da severek okudum. Ve bu okul sürecinde de ortağım Çağlar'la beraber birçok proje yapmaya başladık. Bizim okulda da biraz şöyle geçiyordu süreç. Yani bir derse giriyorsunuz, işte normal vize, final giderken bir de bitirme projesi oluyor derslerde genel olarak. Her dersin ayrı bir bitirme projesi oluyor. Biz Çağlar'la sürekli beraberdik bunlarda. Bir süre sonra şey konuşmaya başladık. Ya biz işte kendimiz ne yapacağız? Okul bitince ne olacak? Neyden hoşlanıyoruz? Neyi seviyoruz? Demeye başladık. Ve Çağlar'la ben ikimiz de profesyonel dalgıçlık yapıyoruz. Dalışı çok seviyoruz. Su altını çok seviyoruz. Ve bir yandan da robotik eğitimi aldık. Ya bu ikisini birleştirelim de bir şeyler yapalım, ne yapabiliriz derken su altı robotu çıktı tabii ki ortaya. Ve etrafımızda çok fazla sanayi işi yapan, işte bu su altında kaynak, işte boru hattı gözlemi yapan insanlar vardı ve sürekli işte yurt dışından robot geliyor, biz bakımını yapamıyoruz, zorlanıyoruz derken biz dedik ki yani biz bunu yapalım. Özel sektör için böyle bir robot yapmak ne kadar zor olabilir diye düşünüp başladık. Zormuş. Ama gerçekten de <laughs> düşündüğümüz kadar zor değilmiş. Bir yandan robotu yapmaya başladık, Ar-Ge'sine başladık derken sürece girdik. Yani girişimcilik sürecine girdik de bizimki biraz farklı başladı. Yani normalde işte ya bir fikrim geldi, işte müthiş bir fikir, işte dünyayı değiştireceğim bu fikirle falan diye başlanması gereken bu süreç, bilmiyorum gereken demeyeyim ama çoğu zaman böyle başlayan süreç bizde biraz farklı. Hobiden başlayarak ya ben bunu yapmaktan zevk alıyorum, kendim bir şey yapmak istiyorumla başladı. Ne pazar araştırması ne müşteri araştırması hiçbiri yok. Kesinlikle dümdüz teknik girdik yani. Ya ama şanslıymışız, gerçekten karşılık buldu. Çağlar'la benim ilk girişimim Su altı robotları. Ama biz biraz daha böyle offshore'da, denizde çalışırken, işte gemilerde, teknelerde, Karadeniz'de, işte Marmara'da, Ege'de böyle birçok farklı alanda çalışırken yani yaptığımız işten zevk alarak ve böyle gerçekten sürekli denizde olma isteğiyle yola çıktığımız için belki bilmiyorum, sahaya çok hızlı atıldık ve çok hızlı müşteri bulduk. Bu da bizim çok hızlı ticarileşmemizi, bir şeyleri çok hızlı ayağa kaldırmamızı sağladı ve bir şekilde takım büyümeye başladı ve güzel gitti. Yani eğlendiğimiz, keyif aldığımız bir süreçti kesinlikle ve hiç aklımıza mesela yatırım almak, yatırım sürecine girmek, yani startup bir startup <laughs> olmak gelmedi. Böyle bir baktık biz bayağı şirketleştik gidiyoruz, yani normal bir KOBİ gibi hareket etmeye başladık. Enerji sektörüne girdik daha sonra ve enerji sektöründe de işte hidroelektrik santrallerde çalışmaya başladık. O da işte çok büyük kurumsal bir şirketten gelen taleple zaten oldu ve bizim için çok büyük bir dönüm noktasıydı o. Bir yandan hem ticari olarak ciddi bir fark yarattı şirketin içerisinde, hem de ekip çok büyüdü, kendi atölyemiz, kendi çalışma alanımız oldu bir anda ve çok hızlı bir şekilde yani dünyada sayılı teknolojilerden birini ortaya çıkardık. Su altında hidroelektrik santrallerde enerji tünelleri var. Bu rezervuardan işte suyu alıp santrale yollayıp enerji üretmeniz gerekiyor. Ama bazen istediğiniz düşü olmuyor ve işte 10 kilometrelik, 5 kilometrelik çok büyük tünellerle bu suyu taşıyorsunuz. Böyle 6 metre çapında işte çok ciddi büyük tüneller ve içerisine insan sokma ihtimaliniz yok. İçi su dolu. Yani bunun için suyu tamamen boşaltıp insanlar yürüyerek gözlem yapıyorlar. Ve çok vizyoner biriydi kesinlikle. İşte o enerji şirketindeki genel müdür yardımcısı dedi ki ben böyle bir operasyon gördüm, yurt dışında yapılıyor. Ama işte yurt dışındaki hizmetler hem çok pahalı hem de bugün çağırsanız 6 ay sonra randevu veriyor. Biz böyle bir destekte bulunsak siz böyle bir şeye dönüştürebilir misiniz elinizdeki teknolojiyi? Ama biri araba biri tır gibi, yani o kadar alakasız teknolojiler ki dünyada da 3-4 firma yapıyor gerçekten. Biz dedik ki ne kaybedebiliriz zaten içeride çok az kişiyiz. Gelmişler bizim işte 50-60 metrekarelik garaj gibi olan atölyemize bakıp inanmışlar. Yani onlar inandıysa ben de inanırım <laughs> dedim. Yapacağım herhalde bunu. Sonra oturduk gerçekten 1,5 senede falan ürünü çıkardık. Patent falan aldık. İyi, yani yüksek bir teknoloji gerçekten. İşte su altında sesi topluyoruz bizim robotlarla ve o sesi işleyip işte 3 boyutlu modelini çıkartıp hasar tespiti gerçekleştiriyoruz. Böylece bizim enerji serüveni başlamış oldu kısaca. Ve enerjiye girdikten sonra sektörün kendisini çok sevdik. Yani hidroelektrik tabii ki böyle çok masum bir yenilenebilir enerji olarak nitelendirilmeyebilir, doğru. Ama günün sonunda biz yenilenebilir enerji adı altında bir alana girdik ve keyif almaya başladık. Yani şundan keyif almaya başladık. Ben ekibimle beraber bir robot yaptım ve o robotla beraber santral haftalarca durmuyor. Yani bir gün duruyor sadece. Orada o tünelin içerisindeki inanılmaz büyüklükte su, inanılmaz büyük kütlede suyu korumuş oluyorum. O su boşa gitmiyor. Ya bunu yapmak, bir katkıda bulunmak bir keyif vermeye başlıyor. Gerçekten işe yaradığını hissetmeye başlıyorsun. Bu ekibi de çok motive etti.
Ve sonra dedik ki ya biz öyle bir işe dönüştürelim ki bunu, elimizdeki teknolojiyi. Bütün dünyada bir değişim yaratabilelim yani. Gerçekten bütün dünyayı etkileyebilecek bir yola sokalım bunu. Günün sonunda yaptığımız çözüm aslında su altı robotu teknolojisinden çıkıp kestirimci bakım teknolojisine dönüştü. Yani ben hasarları erken tespit ediyorum ses analiziyle. Ve müşteriye sunuyorum. Diyorum ki başına bunlar gelecek, haberin olsun, bakımını planla. Ve sonra müşterilerden şeyi toplamaya başladık. Yani rüzgar sahalarında ne sıkıntınız var, güneşte ne sıkıntınız var. Rüzgardaki bir problem inanılmaz ilgimizi çekti rüzgar enerjisindeki. Rüzgar türbini kanatları. Bu kanatların inspection'ını genelde senede bir kez yapıyorlar ve ya iple erişim teknikerleriyle ya da drone inspection'la gerçekleştiriyorlar ama bir sene boyunca hiçbir bilgileri olmuyor türbin kanatlarından ne oluyor. Ve türbin kanatları yani türbinin enerji üretmesi için, verimliliği için en önemli parçalarından biri ve çok pahalı bir parçası. Ve sene boyunca onun başına gelen hasarları bilmemek çok korkunç bir şey bakım planlamak için. Çünkü yıldırım çarpıyor, en yaygın hasarlardan biri. Yıldırım çarpıyor, bir hasar oluşturuyor ve bu hasar durmadan büyümeye devam ediyor. Türbin sürekli çalışıyor. Yani dışarıda sürekli çevresel koşullara maruz kalan bir yapı ve bu elbette enerji üretimini de etkiliyor. Ve bize dedik ya biz bunu su altında yaptık, havada illa daha rahattır diye düşünüyoruz diye sesini dinleyelim biz bu kanatların dedik ve ses üzerinden bir analiz gerçekleştirelim. Daha sonra Windrover ürün grubumuzu ortaya çıkardık. Şu anda işte türbinlerin üzerine bir IoT cihaz yerleştiriyoruz. İçerisinde mikrofon olan. Manyetik bir şekilde aynı buzdolabına magnet yapıştırır gibi yapışan bir cihaz. Ve o cihaz sürekli olarak türbin kanatları dönerken sesini dinliyor. Ve seste bir anomali varsa işte makine öğrenmesiyle tespit ediyor. Nasıl bir hasar bu? İşte yıldırım mı, delaminasyon mu, erozyon mu? Bunu tespit edip müşteriye bir mobil uygulama üzerinden bilgi veriyor. Yani anlık kanatları izleyebileceğiniz bir sistem oluşturduk. Ve bunun üzerine 3 senedir çalışıyoruz. Pivot etme kararı aldık. Dedik ki yani gerçekten hidro güzel bir süreçti ama biz bir şeye odaklanmak istiyoruz ve rüzgara odaklanmak istiyoruz. Ve rüzgar işte nerede büyük? İlk gitmek istediğimiz pazar neresi? Avrupa pazarından başlamaya karar verdik. Gerçekten rüzgar enerjisine çok fazla yatırım var o bölgede. Ve bizim için rüzgar yolculuğu başlamış oldu. İlk Almanya'da, sonra işte İngiltere'de olmak üzere rüzgar alanında şu an çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz ve ya en güzel tarafı da şu, biz bunu düşündük. Bu sefer doğru adımlarla gittik bu arada. <laughs> Market araştırması, işte müşteriyle konuşalım gibi biraz daha doğru adımlar atarak gittik. İlk 2 senede çalıştık yani gerçekten. Araştırma, geliştirme, müşterilerden topladığımız bilgiler derken geçtiğimiz sene yani 12 ay önce ürünü yayın ortaya çıkardık, yani piyasaya çıkardık ama yani çok hızlı dönüş aldık. Yurt içinde, yurt dışında çalıştığımız firmalar var şu anda ve yurt içindeki yani kanallarımız da giderek büyümeye devam ediyor. Başka partnerlikler yapıyoruz. Sigorta şirketleriyle partnerliklerimiz de başladı. Elimizdeki data çok değerli olduğu için. Yani birçok kanal açıldı. Doğru bir noktaya değindiğimiz için, yani bunu görebildiğimiz için çok mutluyum gerçekten. Ama ekip ya inanılmaz çalışıyor gerçekten. Çok genç bir ekibimiz var, çok dinamik bir ekibimiz var ama yani bizi en çok tetikleyen şey genel olarak çalıştığımız alandan aldığımız keyif. Yani güzel bir şey yapıyoruz.
Ve yaptığımız şeyin karşılığını görüyoruz, birebir görüyoruz ve bu bizi gerçekten çok mutlu ediyor.
Çok teşekkür ederim. Harika bir hikayen var bu arada. Ve çok bilinmeyen ve zor bir iş. Gerçekten böyle şey merak ediyorum ben. Birazcık daha böyle detaylara inmek istiyorum. Çok genç bir yaşta hani hobinizi işe çevirirken ve o günden bugüne gelirken böyle aslında ilk yatırım alıncaya kadar olan o süreçteki gelişmeler, işte ilk satışınız nasıl oldu, ilk yatırım nasıl aldınız veya yatırım almaya nasıl karar verdiniz ve o günden bugüne aslında ilk ve son yatırım nasıl gerçekleşti, nasıl büyüdü, kaç kişilik bir ekiple başladı, nasıl ilerledi bu yol?
Biz şöyle başladık. Ortağımla ikimiz, Çağlar ve ben iki kişi ilk bir adımlarımızı attık. Ve ilk 2 sene sanırım iki kişiydik. Yani bütün işte robotu teknik süreçlerinde de iki kişiydik. Zaten o 2 sene boyunca müşteriye dair çok bir bilgimiz de yoktu dediğim gibi. Ama talep geldikçe biz işe gitmeye başladık ve şöyle oldu işte, yani robotu yaptık ama satmıyoruz. İşte bir müşteri çağırdığı zaman, su altında bir hizmet olduğu zaman gidip hizmeti veriyoruz, dönüyoruz. Ama o hizmet de şöyle oluyor. Yani robot sürekli su alıyor. Daha yeni yapmışız yani. O kadar harika bir ürün yok tabii ki ortada. Su alıyor, çıkartıyoruz, kurutuyoruz, işte tekrar düzeltiyoruz, içini açıp tekrar başlıyoruz. Bir 15 dakika sonra yine aynı şey falan gibi çalışıyoruz. Sonrasında dediğim gibi ufak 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 ticarileşmeye başladık. Bizim artımız 2 kişi yürütebiliyorduk başlarda. O yüzden çok fazla maliyetimiz yoktu. TÜBİTAK'tan bir destek almıştık zaten yaptığımız çalışma için. Bir şekilde idare ediyorduk. Sonra müşteriler arttıkça böyle işte 2 part time başlasın, 3 part time başlasın gibi, işte sonra bir full time daha derken ufak ufak büyümeye başladık ve enerji alanına girdikten sonra çok ciddi bir sıçrama yaşadık. Biz orada bootstrap ilerledik, yatırım almadık ilk ürün grubunda ve bizim için tabii ki çok daha rahattı. Yani yatırım süreci çok vakit alan bir şey. Biz hep müşteriye odaklanarak ilerledik ve ticarileşmeye kafa yorarak ilerledik. Tabii ki yatırım birçok süreci hızlandırıyor, büyümeye inanılmaz bir katkısı var ama ya bizim odağımız o yöndeydi ve bence o iş için doğrusu da oydu. Ve ticarileştik, ekibimizi büyüttük, 30 kişilere çıktık. İşte kendi dediğim gibi ekipmanlarımızı kurarak devam ettik. Üretimi içeride yapıyorduk tamamen. Bütün testleri ve üretimi. Yani o ürün öyle bir noktaya geldi ki o teknoloji. Biz işte mesela Almanya'da, Almanya'nın en büyük enstitülerinden birine robot sattık. Robot şu an kutuplarda araştırmada kullanılıyor. Yani numune topluyor.
İnanılmaz.
Ve bunu işte Bremen'deki ofislerinden kontrol ediyorlar robotu falan gibi. Böyle inanılmaz noktalara gitti yani. Gerçekten de keyifli bir yandan çalışma alanı. Ve sonra rüzgara girdikten sonra dedik ki ben bunu ölçeklemek istiyorum. İşte Avrupa'ya açılacağım, dünyayı değiştireceğim. Sektördeki bütün dinamikleri değiştirdim. Yani bütün manuel süreci değiştirdim. Bir ürün çıkaracağım. Bu sefer bu şekilde olmayacak. Yani yatırıma ihtiyacım var. Çünkü yavaş yavaş, yani yavaş yavaş dediğim teknoloji o kadar hızlı gelişemeyecek ama benim piyasaya, sektöre çok hızlı girmem lazım. Ve bir yatırım aldık. Önce bir tohum öncesi yatırım aldık.
Ve gerçekten çok hızlı oldu. Neden çok hızlı oldu? Çünkü ilk işimizden çok ders çıkardık. O dersler çıktıktan sonra bu sefer ödevimizi çok güzel yaptık ikinci işte. İçimiz zaten çok rahattı modeli, işte abonelikle çalışıyoruz. Bir donanım yolluyorum ki yatırımcılar donanım sevmez. Ama günün sonunda yazılıma abone olan bir sistem kurduk. Yani müşterilerin yazılıma abone olduğu bir sistem kurduk. Ve gerçekten de çok niş bir alan. Bu sefer sevdiler. O yüzden çok hızlı kapattık aslında ilk tohum öncesi yatırım turunu. Sonra ürün ortaya çıktıktan sonra da hızlı bir şekilde dedik ki biz bunu piyasaya çıkartacağız. Ücretli ücretsiz bir şekilde yayacağız. Yani bir alışkanlık yaratmaya başlamamız lazım. Çünkü hiç bilindik bir tarafı yok. Ve başladık. Gerçekten de hızlı karşılık aldık. Güzel satışlar yaptık ve teknoloji çok güzel bir yere evrildi. Şimdi çok yeni ikinci turu kapatmak üzereyiz, tohum turunu. Yani yeni bir bebek ürünümüz var çünkü. Kapatmak üzereyiz. Çoğu yurt dışından gelecek bu yatırımında. Büyük ihtimalle bir ay içerisinde falan da zaten bitmiş olur, kapanmış olur tur diye düşünüyorum. Buradaki hedefimiz de zaten yani ürünü olabildiğince Avrupa pazarında alışkanlık yaratmış hale gelmek istiyoruz. Çünkü hani bütün teknikerlerin elinde o telefon yoksa girip işte ya ben bir Windrover'a girip kanatlara bakmak istiyorum. Dün gece fırtına vardı, ne oldu acaba? Sahalara ulaşamıyoruz, göremiyoruz ki offshore'u da var bunun, deniz üstü türbinleri de var. Bu alışkanlığı yaratabilmek için benim o parayı harcamaya ihtiyacım var. Yani bütün müşterilerin elinde Windrover olması için gerçekten böyle hızlı bir şekilde girmem lazım. Şu an buna uğraşıyoruz tamamen. Ama yine de çok hızlı ve çok verimli süreçler oldu gerçekten. Yani üzerine çok düşündüğümüz için, düşünme kısmı çok uzun sürdüğü için harekete, yani hayata geçirdiğimiz kısım biraz daha hızlı geçti. Ama o 30 kişilik ekipten 15 kişilere düştük bu arada. Bunu yapmamızın en büyük sebebi de şuydu. Yani neden kişi sayısını azalttık? İnanılmaz verimsiz bir hale dönmüştü. Bence birçok, yani dinlediğim birçok girişimci de benzer şeyden bahsediyor zaten. Yani biz mesela para harcamayı bilmiyorduk. Bir anda para kazandık. Biz bu parayla nasıl bir şey yapmalıyız şu an ekibi daha iyi hale getirmek için? İşte o iş var, bu iş var. Her iş için ekibe birini alalım gibi böyle saçma sapan bir yola girdik ve yani insanların günlük iş yoğunluğu azaldıkça ne kadar verimsizleştiğini gördük bu süreçte ki bir startup'ı en çok yani ayakta tutan şey, böyle ayakta tutan şey aslında o kaotik ortam, o iş yoğunluğu, hani sürekli o survival modda olmak ve bir şeyi yaratmaya, yetiştirmeye çalışmak. Biz onu kaybettik. Kaybettikten yani 30 kişide bile kaybettik yani onu. <laughs> Ben büyük şirketler ne yapıyor hiç bilmiyorum.
Tabii canım.
Gerçekten o yol çok uzun bir yol, yani çok uzun bir yolculuk. Onu oturtması da bence en zor iş yani gerçekten.
Bir de iki kişi 2 sene devam ettikten sonra 30 kişiye dönmek o da zorlayıcı bir süreç.
Ya çok zordu. Yönetemedim yani yapamadım. Benim için en büyük derslerden biriydi. Fark ettim ki benim şu an için yönetebileceğim bir sürecin diyeyim daha doğrusu. Yani bir sınırı var, bir kapasitesi, bir limiti var. Ben o limiti aşamıyorum. Yani kontrol edebileceğim bir limit var. O yüzden biz 15 kişiye geri düştük ve inanılmaz güzel şu an. Ekip inanılmaz güzel çalışıyor gerçekten. Yani ekip güzel çalışıyor diyorum ama zaten Hepimiz böyle, ya çok klişe ama cidden böyle çok aile aile çalışıyoruz. Yani herkesin kendi işi, benim hiçbir alakası yok. Yani ben Çağlar'la kendime sadece kurucu demem çok büyük haksızlık olur. Onların işi, onlar yaptı yani. Hep beraber ortaya çıkardık. Sabah akşam demeden, gece gündüz demeden atölyede sabahlayarak çıktı yani ürünler. Şu an mükemmel gerçekten ama şu andan sonra böyle derslerimi çok iyi aldığım için üzerine çok çalışarak, çok düşünerek nasıl scale edeceğiz, işte buradan nereye gidecek, işte mentorlarımla çok çalışıyorum, yatırımcılarım sağ olsunlar çok destek oluyorlar zaten bu konuda. Güzel güzel planlayarak gitmeye çalışıyoruz şu anda.
Süper. Şeyi merak ediyorum. Birazcık böyle bize sektörden, önümüzde bu sektörün aslında gelişmesinden olacak gelişmelerden ve sizin gelecek hedeflerinizden bahseder misin? Şu anda ne kadar rakip var? Dünyada nerede?
Yani sektör şöyle, sektörden genel olarak bahsetmek gerekirse rüzgar enerjisi alanı aslında böyle dünya için çok eski bir teknoloji değil. Yani çok eski bir sektör değil. Yeni sayılabilecek, genç sayılabilecek bir alan. O yüzden başladıktan sonra çok uzun bir süre üzerinde çok fazla teknoloji gelişmemiş. Çünkü olan teknoloji, yani türbin teknolojisine odaklanılmış ve türbinlerin verimliliği üzerine çalışılmış. Ama bu türbinlerin bakım süreçleri inanılmaz pahalı. Yani çok fazla para harcıyor şirketler. Şu an rüzgar dünyada %20 bandında büyüyor bu arada. Çok iyi bir büyüme eğrisi var. Özellikle Asya'da bu oran çok çok daha yüksek bu arada. Denizde işte deniz üstü türbinler, yüzer türbinler, karadaki türbinler derken böyle çok fazla alana yayılmış durumda. Çünkü çok kısıtlı bir alandan ciddi bir enerji üretiyorsunuz. Mesela güneş için çok ciddi bir arazi kapatmanız gerekiyor. Rüzgar için öyle bir şey yok. Çok kısıtlı bir yerde ciddi bir kapasiteyle çalışabiliyor türbinler. O yüzden çok fazla yatırım var ve işte ürettiği enerjinin fiyatı çok düşük. O yüzden aslında çok cazip. Yatırımın geri dönüş süresi bir tık daha uzun olduğu için petrol, doğalgaz şirketleri diyeyim. Bazen yatırım konusunda işte yatırım yapıyor, bekliyor, geri çekiliyor, tekrar giriyor gibi durumlar olabiliyor. Ama ürettiği enerji düşük. O yüzden çok verimli bir alan. Şimdi bu sektör büyüyor ama hala süreçler manuel. Yani hala bakımı insanlar gerçekleştiriyor. Siz böyle sahaya insan yolluyorsunuz. Türbine bakıyor. Ne sıkıntı var? Garip bir ses çıkıyor. Ne acaba diyor. Şimdi siz her ne acaba bu dediğinizde türbini durduramazsınız. Çünkü durduğu an para gidiyor yani enerji gidiyor. Hiçbir santral sahibi durdurmak istemez. Özel, önemli bir şey olmadığı sürece. Ya ben bunu nasıl takip edeceğim? Şimdi türbin üreticileri, genelde sektörü domine edenler, çok büyük türbin üreticileri var, 4-5 tane. Onlar zaten domine ediyor ve bütün bakım süreçlerini onlar takip ediyor. Zaten bizim kırmak istediğimiz nokta da oradan başladı. Şimdi OEM'ler, işte üreticiler çok güzel bir sistem kurmuşlar. Bütün teknolojiyi üretmişler. Bütün işte veriyi takip ediyorlar. Müşterinin her kaybını önlüyor bir şekilde. Ama günün sonunda bu tarz tekelleşmeler mi demek gerekir bilmiyorum. Teknolojinin ilerlemesinde bir engel olmaya başlıyor. Aslında burada işte benim gibi birçok küçük startup çıkmaya başladı çok uzun süredir. SCADA verisini toplayıp optimizasyon yapanlar, üretim tarafına odaklananlar, işte gearbox'ına odaklananlar, yani birçok parçasına odaklanıp orayı monitör edelim, %5 sana verim sağlayalım, buradan %10 sana sağlayalım derken böyle küçük startuplar şimdi çıkmaya başladı. Haliyle bu dominasyon biraz kırılmaya başladı. Aslında hem onlara katkımız var, hem santral sahibine katkımız var. Ama bu çok güzel bir eğri. Şu an çok doğru bir zamandayız. Çünkü yani bu startupların hepsinin bu dönemde çıkmaya başlamasının sebebi eski türbinler zaten adı üstünde eski. İlk kurulanların hepsi eskidi ve artık sıkıntı çıkartıyor. Yeni kurulanlar çok büyük kapasiteyle kurulmaya başlıyor ve işte daha uzun kanatlar, daha çok enerji ürettiği için daha ve yeni üretildiği için illa problemli türbinler oluyor. Şimdi benim gibi startuplar çıkıp bunları optimize etmeye çalışıyor şu anda. O yüzden çok doğru bir zaman. Yatırımlar artmış, şirketler bütçe hesabı yapıyor, canı sıkkın, illa düşürmeye çalışıyor derken biz böyle bir anda ayaklandık. O yüzden çok doğru bir zaman olduğunu düşünüyorum. Sektör kesinlikle iyiye gidecek. Ya zaten yenilenebilir enerjinin kötüye gitme ihtimali şu an şöyle yok. Enerji krizi, iklim krizi nedeniyle çok fazla yatırım var. Yani her alanına çok fazla yatırım var. Rüzgar da onlardan biri. Uzun bir sürede böyle gideceğini düşünüyorum. Yani zaten trendler de o şekilde görünüyor incelediğimiz zaman. Biz de bu dominasyonun içerisinde müşteriye bu sahayı, bu türbinleri görünür kılmada önemli bir rol oynayacağız kesinlikle. Rakiplerimizden de bahsetmek istiyorum bu konuya girmişken. Zaten iki tane, belki üç diyebileceğimiz, hani çok direkt rakip olarak saymazsak şirket var. Ve bu şirketler büyük şirketler de değil. Yani bir tanesi büyük bir şirket. Diğerleri de aslında benden birkaç sene önce başlamış startuplar ve çok da iyi gidiyorlar. Bu bizim için de çok umut verici. Yani çok güzel bir sayıya, kurulum sayısına ulaşmışlar, çok ciddi yatırımlar almışlar ve şu anda inanılmaz fazla ülkeye ulaşmış durumdalar. Bu da bizim için çok umut verici. Çünkü bizim şöyle farklılıklarımız var. O tabii ki birkaç sene önce başladığı için odaklandığı alanlar farklıydı. Çok da güzel bir ürün çıkardı. Yakından takip ediyorum. Görüşüyoruz da bu arada rakiplerimizle, <laughs> sektör bu kadar küçük olunca insanlar illa birbirine denk geliyor, karşılaşıyor ve muhabbet de ediyoruz. Biz yazılım tarafına daha çok odaklandık. Dedik ki biz makine öğrenmesi tarafına odaklanacağız ve öyle bir süreç yaratacağız, öyle bir teknoloji çıkartacağız ki yani ne hasarı var, işte hasarın tipi nedir, boyutu nedir, lokasyonu nedir, 3 ay, 5 ay sonra bu hasar ne büyüklüğe gelecek gibi böyle bütün bilgileri müşterinin önüne sıralayacağımız bir şey yapacağız. Ve bunu sadece dinleyerek yapacağız. O kadar cost effective, yani hem düşük fiyatlı hem de verimli bir ürün ortaya çıkıyor ki bu şekilde. Yani çok ucuz, çok düşük maliyetli bir cihazı yolluyorsunuz, dinliyorsunuz ve bütün bu veriler çıkmaya başlıyor. Biz biraz daha bu tarafa odaklandığımız için ben daha hızlı ilerleyeceğimizi düşünüyorum ki öyle oldu, biraz daha hızlı ilerledik o tarafta. Ama teknoloji tarafında illa sonuçta birileri yakalar, aynı şeyi yapar, benzer seviyeye gelir. Oradaki en büyük avantaj sahip olduğunuz data olmaya başlıyor bir yerden sonra. Çünkü dediğim gibi teknoloji illa taklit ediliyor. Dünyada aynısı yapılmayacak bir teknoloji yoktur büyük ihtimalle. Ama orada sizin yaptığınız bağlantılar, kanal partnerlikleri, hani bir iş tarafı var, iş geliştirme tarafı, o çok değerli. Bir yandan da elimizdeki data, işte topladığımız ham data o kadar değerli ki zaten benzer teknolojiyi birinin yapması 2-3 sene Sürecek yani illa onu toplaması gerekiyor. Bizim en büyük avantajlarımızdan biri de o. Yani o avantajı koruyarak ilerlemeyi planlıyoruz.
Süper. Datadan bahsetmişken şeyi merak ediyorum, şunu sormak istiyorum. Sizin şu anda bir şirkete yıllık bazda düşünürsek şirketin maliyetlerinden, işte hasar tespitlerinden vesaire sunduğunuz değer önerisi, kazandırdığınız ortalama tasarruf geliri, bunu açıklayabiliyor musunuz, söyleyebiliyor musunuz ne kadar?
Tabii. Yani çok değişken olmakla beraber bu türbinin kapasitesiyle, sahanın büyüklüğüyle çok alakalı ve coğrafyasıyla çok alakalı.
Hı hı. Ortalama. Tabii.
Mesela Türkiye çok yıldırım alan bir bölge. Ya Almanya o kadar yıldırım almaz, başka problemler çıkıyor gibi.
Aha.
Yani ortalama kanat kayıplarını da göz önünde bulundurursak, o da çok ciddi bir sıkıntı. Sadece bakım, onarım maliyetleri 50-60 bin dolar tutuyor bir türbin için gibi düşünebilirsiniz senelik. Bizim hedef zaten bunu %50 düşürmek.
Süper.
%50'ye kadar düşürdüğümüz çok fazla vakada var. İkinci en büyük değerimiz de şu. Şimdi yıldırım çarptı, kötü bir şey yaşandı ya da yapısal bir hasar vardı, kanat kayboldu. Bir kanat kırıldığı zaman üç kanadı birden değiştirmek gerekiyor denge problemi yüzünden. Ve bu türbin başına yaklaşık 1 milyon dolarları bulabilen bir maliyet.
Üf.
O yüzden bizim orada sağladığımız en büyük şey aslında kanat kaybı. Yani bu tarz katastrofik problemleri de önleyebilmek. Yani bu şey gibi çok pahalı bir makineniz var. Ya da işte çok pahalı bir arabanız var. İşte Rolls Royce, Bentley gibi çok pahalı bir arabanız var. Arabada hiç sensör yok. Yani motor arızası oluyor, işte siz 100 kilometre canınız çok yanar yani. Çok böyle üzülürsünüz büyük ihtimalle. Sigortaya gitseniz kasko bir daha çok pahalı olacak. Hasar için ödediğiniz maliyetler çok yüksek olacak. Aslında klasik bir kestirimci bakım hizmeti. Sadece daha önce hiç dokunulmamış bir alana dokunmuş oluyoruz biz.
Süper, harika bir değer önerisi. %50 azaltmak inanılmaz bu arada. Peki az önce şeyden bahsetmişken işte zorlandık ve dersler çıkardık pivot ettikten sonra ve bu sayede çok daha hızlı aslında yatırıma eriştik vesaire dedin ya.
Hı hı.
Burada şunu sormak istiyorum. Yani girişimci olmak gerçekten kolay mı ve bu süreçte yaşadığın zorluklar ve çıkardığın dersler neler? Tüm girişimcilik serüveni boyunca.
Yani girişimci olmaya kolay diyemem herhalde, beni vururlar. <laughs> Gerçekten topa tutarlar beni. Girişimciliğin kolay hiçbir tarafı yok. Yani mutlaka hiçbir mesleğin kolay bir tarafı yok. Yani her mesleğin kendi zorlukları var ama girişimciliğin en büyük zorluklarından biri işte çok böyle inişli çıkışlı bir süreç olması. Yani benim hatta 7 senedir yapıyorum bunu. 7 senenin sonunda aklıma gelen ilk şey şu oluyor bir riskle, bir sıkıntıyla karşılaştığım zaman ya da güzel bir şeyle de karşılaştığım zaman. Yani her şey geçici. Şu an bu güzel şeyi yaşıyorum, bu mutluluğu. Bu geçecek. Ya da kötü şeyde de aynı şey. Yani çok kötü bir şey yaşıyorum. Yani batacağız, bittik, öldük falan dediğimiz çok fazla an oldu tabii ki. Diyorum ki bu da geçecek. Oradaki en büyük şey, yani şu ana kadarki öğrendiğim en büyük şey sebat. Yani durmadan devam ettiğin zaman motivasyonun tabii ki kırılıyor ama tamamen bitmiyorsa eğer, devam edebildiğin ölçüde karşına her zaman yeni bir macera, yeni bir fırsat çıkıyor işinle alakalı. Ama devam etmek, yani ringde kalmak gerekiyor. Sıkıldım, Canım acıdı, ineceğim ben yaptığın zaman tabii ki kaybediyorsun. Ama yani bundan keyif almadan yapmak da mümkün değil. Yani her sabah ben yataktan yine umutla, yine mutlulukla kalkıyorum. Ya üf işte bugün de şu işler var falan demeye başladığın zaman zaten bu ekibe de yansıyor, her şeye yansıyor, işin geleceğine de yansıyor. Ya bu bizim için en büyük öğretilerden biri oldu şimdiye kadar. Kolay demem, özellikle mental olarak çok yoruyor. Yani çok fazla riskle karşı karşıyayız sürekli. Aldığımız sorumluluklar çok fazla. Yani çok fazla insanın sorumluluğu, işin sorumluluğu, müşterinin sorumluluğunu alarak ilerliyoruz. Haliyle o mental olarak çok zorluyor. Ben hep şey derim zaten, hani girişimci olabilmek için yani her zaman daha çalışkanı var, daha zekisi var, daha başarılısı var. Ama mental sağlığın iyi değilse imkan yok yani. Mental sağlık işi bence girişimcilik. Soğukkanlı davranabiliyor olmak lazım, çözüm bulabiliyor olmak lazım. Bunu koruyabildiğin sürece bir tık daha bir şekilde süreç devam ediyor. Yani kesinlikle keyif alan insanlarız. Keyif almadan çok zor.
Süper. Peki son sorum, şunu sormak istiyorum. 20 yaşına geri dönsen neyi farklı yapardın?
Bu zor bir soru gerçekten. Bir yandan şey diye düşünüyorum, Bitcoin alırdım <laughs> diyorum. Baba Bitcoin alırdım 20 yaşına dönsem. Tabii ki iş anlamında bakacak olursak yapabileceğim çok fazla şey vardı. Hiçbirini yapmadım tabii ki yani. Yani kendimi geliştirebileceğim çok fazla alan vardı. İşte belki bir sene, iki sene yurt dışına gider, yurt dışına biraz deneyim elde ederdim. Yani o kadar gençken, daha iyi gözlem yapabilecek durumdayken belki. İşte belki okula şöyle daha çok vakit ayırabilirdim okula. Okulun etinden sütünden daha çok yararlanabilirdim. Bazı imkanlardan, bazı fırsatları daha iyi görebilirdim belki gibi. Yani sınırsız bir şey var orada ama bir yandan da çok bir şey değiştirmemek de güzel olabilir. Ben yani çok şey bir okul hayatı yaşadım. Hareketli, aktif bir okul hayatı yaşadım bir yandan. Yani çok gezdim. Dünyayı da çok gezdim. Yani böyle harçlıklarımı biriktirip işte ufak işlerde çalıştırıp para biriktirip gidiyordum yani. O bana çok şey kattı. O ben bilmiyorum yani dünyayı görmek önemli bir şey bence. Tabii ki benimkisi daha çok gezi gibiydi. Çok fazla vakit geçirmedim ama o da çok güzel bir deneyim oldu benim için. Bir yandan işte İstanbul'un tadını çıkardım, işte okulun tadını çıkardım. İşte birçok kulüpte yer aldım, birçok hobi edindim. İşte sosyal çok fazla şeyin içerisine yer aldım. Böyle olabilmek sonuçta beni bu yola soktu. Zaten hobimden yola çıkarak başladım işime de. O yüzden çok fazla şey değiştirmeyebilirdim. Yani süreç benim için güzel ilerledi. Yani böyle çok tokat yiyerek geçti aslında bir yandan. Ama demek ki öyle öğrenmem gerekiyormuş diyorum. Yani benim için yol bu şekilde ilerledi. Bizim dinamiklerimiz bu şekildeymiş. Her girişimcinin yolculuğu farklı. Bizim için böyle başladı ama yani çok öğrendik. Öğrenmeye de devam ediyoruz. Ve bana yaşadıklarım, şimdiye kadarki deneyimim bunu katabildiği için mutluyum. Daha neler olabilirdi elbette ki bunun bir hesabı yok ama sanırım güzeldi. Benim için güzeldi yani.
Çok teşekkürler. Çok güzel bir hikayen var ve sen de bunu çok güzel anlattın.
Birçok insan da bundan çok fazla ilham alıp ders çıkaracaktır. Öncelikle kırmayıp geldiğin için ve hikayeni anlattığın için çok teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki bölümlerde tekrar bir araya geliriz.
Ben çok teşekkür ederim. Tekrar bir araya gelelim de böyle gelişmeleri anlatayım, çok <laughs> isterim. Çok hızlı 6 ay sonra falan deyip böyle 50 milyon dolar deyip gelmeyi çok isterim. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay olsa herkes yapardı.